Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Melike. Bugün sizlerle birlikte hesap çekilişi yapacağım. Hemen başlayalım. sekiz yüz elli sekiz kupa hesabımız. Gerçekten çok güzel karakterleri var. Yani beş yüz kupada neler çıktı neler bu hesaba. Ee, hesap e, kırk level Brawl Pass'te. Karakterleri Shelly, Nita, Colt, Bull, Jessie, El Primo, Barley, Poco, Rosa, Penny, Carl, Jackie, Bibi, Edgar ve Genie var arkadaşlar. Gerçekten bir de e, isim değiştirebiliyorsunuz. Şöyle ücretsiz isim değiştirebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Böyle bir hesap arkadaşlar. Katılıp şartlar: kanala abone olmak, like atmak, bildirimleri açmak. Bir de e, yazdığım yazdığım yorumlar açıksa yazdığım kanala abone olmak arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bay bay. Yorumlarda kanalın ismini yazacağım.